Oo, Bahar da gelmiş.
Dayı ne haber?
İyi Gökhan. Kız kocaman olmuş yine. Gökhan çıkarma, geçin geçin. Ev rezil zaten Gökhan, geç. Geç geç geç. Kız ne kadar oldu görmüyorum seni.
Ay iki yıl falan oldu herhalde.
Anneanne ne haber? Hatırladın mı beni? Ha?
Hatırladım. Hatırladım.
Kimim ben?
Kim?
Gökhan. Aynur'un oğlu Gökhan.
Aynur'un oğlu Gökhan.
Ha.
Bu kız kim? Nişanlın mı?
Kafa gitti gitti.
Anneanne hatırlamadın mı beni?
Bahar anneanne kız kardeşim.
Bahar. Ha. Evet.
Kafa gitti Gökhan. İyice yaktı balataları. Geçin şöyle oturun. Şu maviye oturun, bir tek o temiz. Otur bakalım hadi sen de. Otur bakalım gel. Ya sohbet edeceğiz şimdi, otur. Hadi bakalım. Hepsi battı Gökhan. Ev mahvoldu. Her yer battı. Altına yapıyor.
Yapma ya.
Sorma. Bu örtüleri seriyorum artık koltuklara, ne yapalım? O temiz bir ona oturtmuyorum.
Nereden buldun bu güzel kızı? Nerelisiniz siz kızım?
Anneanne. Tanımıyor beni ya.
Bırak bırak, iyice gitti kafa. Hadi sen camdan dışarı bak. E otur dedik ya, otur otur. Otur camdan dışarı bak. Otur bakayım. Otur kalkın. Dışarı bak dışarı. Bak bakalım bisiklet nerede?
Yok.
İşte bak bakalım.
İyice mi hatırlamıyor dayı?
İyice gitti Gökhan, iyice gitti.
Kimseye mi hatırlamıyor?
Öyle bazen bir geliyor bir gidiyor.
Seni hatırlıyor mu?
Bazen arada.
Yapma ya.
Çok fena Gökhan, çok. E nerelerdesin ya? Gelmiyorsun gitmiyorsun hiç.
Ya buralarda değilim be dayı. Artık babamla oturmuyorum ya. O yüzden pek gelemiyorum.
Öyle mi?
E, söyledim ya ben sana.
Öyle mi söyledi mi? Doğru ya. Söylemişsindir. Doğrudur. Bununla uğraşmaktan kafamı kaldı be Gökhan. E neredesin şimdi? Nerede oturuyorsun?
Kızıl Toprak. Kızıl Toprak'ta oturuyorum.
İyi, Kızıl Toprak iyi ya.
Sen?
Güzel oralar yani. Lastikler nasıl?
Ya işte akmasa da damlıyor.
Maaş var mı maaş?
Maaş, maaş yok. Ya ben iş yaptıkça alıyorum. Freelance çalışıyorum. Yani iş yapıyorsun, para alıyorsun öyle.
Ha iyi, freelance iyi ya, olsun. Olsun. Para kazanmak artık çok zor ya. Eskisi gibi değil. Piyasa berbat.
İşte idare ediyoruz dayı.
E Bahar sen ne yapıyorsun? Neredesin şimdi? Hangi okul yani, lise, üniversite ne oluyor?
Üniversiteye başladım dayı. Şimdi hazırlık okuyorum Almanca.
Ha, iyi. Hangi okul?
Marmara Üniversitesi. Almanca enformatik.
Marmara Enformatik. Ha, güzel. İyi mi yani?
İyi yani. Hani şimdi hazırlık sınıfındayım. Zaten...
İyi iyi. Okul iyi. Bir bitirsin de.
İyi ya. Her şey zorlaştı artık Gökhan. Eskisi gibi değil.
Annen baban neredeler kızım?
Anneanne. Hatırlamıyor beni. Şey, annemi falan da mı hatırlamıyor?
Aynur'u hatırlamıyor mu Aynur'u? Aynur, Aynur. Ya işte bazen öyle bir, bir gidiyor bir geliyor kafa.
Elimi öp.
Heh, tamam tamam.
Gel lan bir öpeyim seni.
Tamam. Tamam tamam otur. Otur.
Hı. Ne yapıyorsun? Tesbih mi çekiyorsun?
Allah Allah diyorum.
Tamam. Tamam, güzel.
Annen baban nasıl?
İyi yani.
Gökhan günde üç tane ilaç alıyor, bana mısın demiyor. Onlar da bitti, gittim aldım bugün otuz lira kestiler. Fark mı ne ödüyormuşuz? Lastikler patladı. Jantlar yapıştı yere. Durum kötü yani. Doğalgazı ödeyemedik. Aradım babanı, o da meşgul herhalde.
O yoğun ya dayı. Onu biliyorsun, koşturuyor. Vallahi. Sen ver bana, ben bırakayım.
Ha, iyi.
Hı.
Ya ben hiç bunu bırakıp çıkamıyorum ki Gökhan bir yere, hani bir iş bir şey olsun. Sokak kapısı kilitli. Hep kilit tutuyorum onu. Açık kaldı mı çıkıyor, apartmanın kapılarını çalıyor. Neresin diyor millete. Oğlum alayım seni diyor kadınlara. Allah'tan apartmandakiler beni seviyor da ses çıkarmıyorlar. Rahatsız ediyoruz milleti. Bezdirdik vallahi.
E dayı, Ercüment dayın falan geliyor mu hiç?
Geliyor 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 arada. Ona ters kalıyor da biraz. Ayarladı mı geliyor ama.
O ne yapıyor şimdi?
Sanayide, Avcılar'da bir arkadaşı var orada dükkanı. Orada takılıyor. O da koşturuyor işte, Amerikan topluyorlar. Ve idare ediyor. Ben de çıkamıyorum ki bir arkadaşlara gideyim, bir iş olsun, bir şey olsun. Bunu bırakıp bir yere gidemiyorum Gökhan.
Erol dayın falan? Onu da görmüyorum ya, epey oldu. O ne yapıyor? O şeyde mi hala? Aynı yerde, Hasanpaşa'da mı?
Orada orada. Şeyde o tersanede. Onun işleri iyi ya. Bir arkadaşından beraber bir şirket var, onun teknelerine bakıyor. Bir sürü tekne var. Deniz güzel ya Gökhan. Ne yapacaksın karada? Ben de imkan olsa giderim hani arkadaşlara, çıkarım denize. Bak şöyle bir yelkenli olacak. Bununla çıkacaksın açık denize. Şahane bir şey bu ya.
Çok büyük bu değil mi?
Tabii ya. Paranı alamazsın bunu. Bak orada yanında bir tane gemi var. kırk elli metre vardır bu. O, o, o gemi var ya, yanındaki tekne. O şehir hatlarının su, su gemisi gibi var o. Bu minicik görünüyor yanında bak. O dört tane flok var önünde, görüyor musun? Lumbozları say bak, kaç tane kamera var onda. İki kat zaten. Acayip bir şey. Bir açacaksın yelkenleri öyle pof. Her yere gidersin ama. Otur nereye?
Ben Nusret'e bir bakayım.
Bırak şimdi Nusret'i, otur, otur bakayım, otur.